Çekiyor mu?
Şu anda çekiyor kanki.
Sesimiz gidiyor mu?
Evet.
Haydi bakayım.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Kankiler Survival.
Ben Sayın Ufuk Barış Yavru.
Evet, bu Ufuk. The Banner yazar. Hmm. Gidiyoruz. Zar gidiyorum kanki.
Evet Koray Bey gelin bakalım.
Yürüsün.
Al bir tane de sana yaptım.
Kanki bak ayranlarımı al.
Ee,
Ayranları, ayranları alın, en adi ne olsun?
oğlum zaten birbirimize yapmayacağız mı?
Ha doğru la biz. <laughs>
Bir tane de crafting table koy.
Minecraft, ha tamam koyayım.
Bendekiler bitmiş.
Bende iki tane var. on beş dakika video çekeceğiz. Lazım çünkü. Sonra bu
Ne konuşayım büyüyle.
şunlar ya lazım değil. Heh. Yap orada istediğini şimdi. Şunları alalım. Ah, Iron set
Iron kılıç var. Ha, benden aldıydın sen doğru.
Iron set çıkar mı? Bence çıkar.
Çıkar o.
Neyse bunları biz bekleyeceğiz.
Bana bakayım. Bana pantolonla helmet.
Ufuk abi yalnız şey lazım. Ev yap bize.
Ev yaparız ya, sıkıntı yok.
Sende kaç tane var?
Bayağı var bende.
<laughs> sekiz dokuz tane altmış dörtlük tahta var arada. <laughs> Tabii kim verdi? Kanka, bak şimdi.
Pontul yok.
Oğlum benim donum götümde don yok. <laughs> Sen ne diyorsun?
Pontul balığı. Kanki pontul balığı yiyeyim mi sen?
O ne oğlum? <laughs> Önce kızlar yiyebilir. Oğlum bende üç tane şey var ya.
Ben pontul yaptım.
Kanki.
Ha.
Oğlum iplerle şey yapılıyor.
Ay ay ay.
O değil. Bu. Oğlum. Aa. Şey yapılıyor oğlum.
Ne?
Ne diyeyim sana? Aha bak. Yün yapılıyor.
Neyle?
Ee, şunlarla.
He, yaylarla biliyorum biliyorum.
Yaylarla mı?
İşte şu oklarla. Ee, iplerle.
<laughs> İp ip ip.
Aha üç tane de sana yaptım.
Ne?
Ne yapıyorsunuz lan?
Seks. Kanki iki tane iki tane yay yapıyorum sana da bana da.
İyi.
Al gel.
Ver.
Ufu.
Attım şuraya. Ne?
Ne yapıyorsunuz lan?
Kanki sen de gel haydi oynayalım.
La bizim tablet oynanmıyor.
Attım oraya arkanda. Ha, aldım.
Aldın mı? Kim?
Bir kez daha bağlanalım istersen ha.
Oo.
Gel bağlanmaya çalış.
Evet.
Kanki ben full takım yaptım.
Bende bir chest plate var işte fakirlikten. Onu da giydim ama.
Sen de ne yap yapabildim her şeyi?
Yapacağım işte ya. Bir...
Yap da baksana.
Oğlum dur az. İkisinden de alayım bekle. Oo bitmiş mi bunlar?
Ben benimki bitirdim mi? Ha az dur la ben şeylerimi alayım. Ben kurdum ben.
Kanka ya.
Heh, evet dört tane oldu. Oğlum şey de yapayım. Ha, yaptım neredeyse.
Kanki pusula hiçbir şeye yaramıyor.
Kanka şifren neydi?
beş yüz otuz sıfır beş yüz otuz yedi.
Ha tamam anladım.
Ha, sadece pantolon kaldı. Ama şimdi şu üstüme bakılınca
Pantolon yapayım ben sana, bakayım yapabilir miyim?
yapıyorsan yap kanki.
Yapamıyorum.
Ben arta, arta kalanlarla şey yapacağım o zaman. Kılıç mılıç yaparım. Aslında kömürleri harcamaya gerek yok da ha.
Pantolon için kaç tane istiyor?
sekiz tane mi ne? Se- Yok yedi tane istiyor, yedi. Bende kaç tane var? altı tane var. Elmamın yarısı.
Ne oluyor?
Aynen. Ve ben aynen yaptım kanki.
Kanki şu ne işe yarıyor? Bunu ışınlanayım değil mi abi buna?
Ufuk tekrar söyler misin?
O ne? Galiba.
Ufuk tekrar söyler misin?
sıfır beş yüz otuz yedi
Evet arkadaşlar.
beş yüz altmış iki
Evet. dört dakika sonucu.
seksen sekiz seksen yedi.
Şimdi bir ekran görüntüsü, görüntümüzü alalım. Aa, bende gözükmüyor.
Az şöyle yukarıdan yap, yukarıdan bakış. Şş.
<laughs>
Yukarıdan bakış.
Yok.
Şş, ayakkabı görünmüyor sende.
Şimdi mi?
Ha şimdi görünüyor.
Kanki bir çıkarttım taktım. İşte biz Iron Set olursak. Za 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 X D X D X D. Yalnız şu kömürleri alsın oğlum oradan.
Aldım az dur şey şeyi eritiyorum.
Ha. Hmm, ne alsın. O zaman ben şey yapayım. Hmm, kılıç yapacağım ama bana şey vermen. Evet. Yeni, şimdi kanki evet. Güney diye arkadaşımız da girdi ama bizi bulması birazcık zor olacak. Gidelim mi?
Girdiniz mi?
Şimdi girerlerse şimdi biz geri gitmemiz lazım.
Nerede doğdunuz?
Kö
Daha doğmamışlar.
Hemen yazalım. Şu... Ama lazım değil. Zaten üstümüzdeler hemen. Kanki az şey yap ya.
Ha.
Çubuk yap çubuk.
Çubuk bende var bir sürü. Bakayım kaç tane.
Çabuk bana.
Nerede lan? Ha.
Çubuk yap bana.
Dört tane var.
Çubuk ver de şey yapayım.
Al dur. Dört tane.
Kılıç mılıç yapayım. Evet. Kankiler Survival birinci bölüm.
Yapamıyorum lan. Ha.
Kanki ikinci bölümü çekelim mi?
Buldum buldum.
Kanka başka birisi kursun, sana bağlanmıyor. Ya bağlanıyor da.
Ben, bende olmuyor kanki, ben bana. At kanki.
Al.
Kanka biz kuralım.
Siz kurun da biz oyuna başladık.
Evet.
Yok oğlum onu demiyorum. Ee, siz şey yaparsınız.
Ah, ay, bir iron'ın var mı? Bir iron.
Üç tane var. Al.
Ver bir tanesini işte. Sana kılı... İki tane ver, iki tane ver.
Al üç tane ya, ne olacak?
İyi tamam ver.
Aldım.
Kanka kanka.
Buyur kanka.
Bekle bekle, aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Koray Koray.
Ne ne?
Ee, senin Wi-Fi'nin var ya.
Al. Benim Wi-Fi'm yok.
Ona nasıl bağlanıyorsun o zaman?
Ya kanki bak, ben oyunu ben kurdum, bu bana bağlandığı için
Wi-Fi ben bunu... Şş.
İşte ben de onu bir...
en baştan ben size orada çağırdım.
Şuraya at.
Gelseydiniz biz size bağlanıp yapacaktık. Niye gelmediniz?
Şş, kanki atsana. Al şunu arkadan.
Niye?
Al.
Of ya oğlum gelemedik ya oğlum, biz
Alsana.
Aldım.
PlayStation'a gittik.
İki tane oldu.
Valla.
He.
Kaç tane pickaxe var?
Pickaxe.
Abi ona
Kanka.
Oğlum Türkçe konuşsana.
kazma.
Ha?
Bu, biz orada başka bir yere gitmiştik.
Nereye?
Biz PlayStation...
Oğlum ha buraya aşağı doğru gidiyoruz da.
He?
Aşağı doğru gidiyordun sen.
İşte.
Videoda baskın yediler.
Gel sana yatak yapacağım.
Yatak mı? Ben de ben yaparım oğlum.
Yaptım bile, al.
Oy oy ver.
Atıyorum.
Iron mı? Iron'dan mı yaptınız?
Yatak yatak.
Yok oğlum, zırhı diyor.
Evet.
Ha evet.
Şimdi kendimize bir ev yapalım. Yap sen evi.
Gel ya başka yerlere.
La ev yap.
Ama burası çok manyak lan.
Nereye?
Şuraya bak.
O ne? <laughs> Ah, düştüm.
Kapkara la ora.
He, o açılacak ya.
Gölgeden.
Öyle oluyor ya işte. Oğlum bir yer bulalım, ev yapalım ya. Ama sen şöyle bir şey diyeyim. Yatakları yan yana koyup da yatmam ha.
Niye?
Asla. <laughs> Oğlum ev yapalım ya. Bakayım, aynen on üç tane var. Çok zenginiz, o yüzden götümüze iron giyiyoruz.
Çekiyor mu?
Çekiyorum ben.
Hale.
on sekiz dakika oldu.
Kanka, ay Ufuk. Ufuk Ufuk.
Ha efendim.
Sen bize e, şey söyle.
Çıkışa geldi geri asız.
C D söyle, C D. İsmini de söyle.
Ne C D'si la?
Sit sit.
Ha C D.
Kanki Sid'i söyleyemeyiz çünkü o çıkarsa video kapanmış olacak.
Az bekle ya.
Kanka bak biz yeri, yerin altında mahzen bulduk bak bak. İşte gel gel yerin altında bu vardı işte.
Onu biz de bulduk. Onu Dungeon.
Ne şey mi? O zombilerin doğduğu yer.
Dungeon.
Gel. Gel bak.
Az tut şunu.
Ama oğlum görmen lazım. Bak bak yerin altında bunu bulduk.
Ya onu biz de bulduk ya.
Tamam oğlum Dungeon'da ha. Zombiler ha bunun içinden doğuyor.
Ha.
He.
Biz onu kırdık.
Bak onu keratifde yapabiliyorum ben. Aynısını. Onu koyuyorsun içine de zombi, yani istediğin zombiyi koyuyorsun.
Anladın mı?
Geçen de yaptım ben ona.
Heh, işte ben. T R Banner ve Sub-Zero. Adamı Sub-Zero yaptım. Çünkü Mortal Kombat'ta çok sevdiğim bir adamdır kendisi.
Ne diyeyim?
Adam güçlü oğlum. Ne şimdi adamın kunayası var.
Kumanyası mı?
<laughs> Kunayı. Oğlum Naruto izlemiyor mu?
Scorpion daha güçlü oğlum.
Benim adamım Sub-Zero.
Telefondan tabi de tabletten oynayınca böyle adama değişik geliyor.
YouTube'dan baktın mı? Senin videoları kaç kişi izlemiş?
Baktın mı?
Kaç kişi? Sen baktın mı?
Oğlum beş altı mı ne? Çok izlenmiyor çünkü eziyim. <laughs> Bir Burak oyunda değiliz.
Böyle güzel yerler bulalım da bir ev yapalım.
Oğlum bence uyuyalım şimdi erkenden.
Gel bak.
Sabah olsun. Koy yatağını.
Sen koy oğlum.
Ben koydum.
Ben de koy.
Aa, yattım gittim ben.
Ben yatamayayım. Hı.
Ben de yatamadım. Yatamayayım oğlum ben. Ben yatamayayım.
Üstüne gel de bas. Yastık yerine bas ha.
Heh. Ay yanım ay. Ne zaman sabah olacak lan? Ne kadar?
Yat ha şimdi de yat da olsun. Hemen sabah oluyor normalde. beş altı saniye.
Al işte. Senin yüzünden ne oldu? Bir, iki, üç.
Hı?
Oğlum. Yatılmıyor ki. Oğlum ya yatılmıyor ya.
İbni Emre'lerde şey varmış la. İnternet.
Olsun. Bak ona mı yattın? Yat ona yat.
Çık bakayım ben seninkine yatayım.
Allah Allah. Ben yatamıyorum oğlum. Ne vurayım lan?
Kanka tekrar şey yapsanıza.
Ya yok.
Ya oğlum sonra yatarız başka yerde ya gel. Benim yatak yalnız sende ha.
İki yatak da bende.
Tamam gel hadi başka yerde.
Adımız yazıyor mu köşede?
Yazıyor.
Oğlum
Aynen işte.
Oğlum niye yıkıyorsun şunları?
yatak mı? La yatak koyma gel başka yere gidelim.
Az koy bir yatalım ya.
Hay.
O çekicim var.
Şeylerin bizim evimizin yatağının arasında crafting table'dan şey olacak fırın.
Tamam.
İşte öyle olmadı.
Allah. Vallahi öyle koy. Şimdi koyma.
Ha yattım ben.
Of. Bir şey yapıyorum burada.
Ha tamam. Ben akıllı yatıyorsan yat kanki.
Saçmalama, hareketle alakası yok ya.
Az kapıya bak. Acıların çocuğu.
Çocuk niye elini çekiyor?
Ama hala sabah olmadı ya.
Aa bunlar geldiği için sabah olmuyor. Tak tak.
Az bir çıkın az. Az oyundan bir çıkın da sabah olsun.
Çıktık oğlum.
Ama zaten çıktık oğlum.
Join the game.
Lan bırak girme.
Az çık çık.
Tamam çıktık zaten.
La yalan atma lan çık. Ha.
Girme, girmeyecek.
Bak giriyor. Sabah oldu mu?
Haydi haydi.
Yatakla. Sen niye ben de öyle gidiyorsun oğlum? Evet videoda şok şok şok.
O nasıl oluyor söyleyeyim mi? Şey yapacaksınız. Neydi onun?
<laughs>
Ne?
O da.
Ne oldu lan?
Allah.
<laughs> Nereye gittin? Seni kol.
Ne oldu oğlum?
Ben neredeyim la?
Şimdi oğlum başlarım ya. Ben sen durmadan madene madene gidik bıktım.
Kanka.
Yok oğlum ben yanlışlıkla düştüm.
Aa ben ana.
Biz girelim mi? Biz de girelim.
Girin işte girin ya. Siz girmeyin mi?
Yok oğlum onu demiyorum oğlum. Biz kuralım.
Başka yere çakma.
Kanki siz kurama, siz kurmayın. Biz böyle iyi.
Oğlum onu demiyorum. Bize bağlanın ya.
Neyse.
Oğlum size bağlandık da ne yapacak biz daha sıfırdan ya?
Oğlum daha sonra aynen aynen.
Oğlum daha çok.
Ben nasıl gideyim?
Kanki şu anda sen.
Yatıyorsun.
Kanki bak yaptım bak.
Aynen aynen.
Ne?
Üstüne zıplayacağım.
Murat bizim karakteri şunlara göstersene. My World değil.
Evet.
My World.
Şey yazarsın şok yürüyüş diye.
Tam Murat hareket
Tamam.
Videonun ismini.
ettirmeyle alakası yok.
Oğlum lan nasıl geçtin lan? Oğlum yalnız videoyu sen izle tamam mı? Ben sen şimdi çektiğim videoyu izletirim. Bir de
İsmim nerede ben neredeyim bak. Bak işte bu bak.
bir dakika sonra yalnız videoyu bitireceğim söyleyeyim de. Suda tat, tatlı keyfi. Oğlum sanki şeysin ha. Bir özelliğin var.
Adam mal ya.
Nereye gidiyorsun oğlum? Suya mı düştün?
Nasıl yürüyüş bu?
Suda mısın sen şu an?
Ha.
Oğlum sende bir şeylik var ya.
Sen çık tekrar yer oluyor.
Daha çıkmam. Neyse ya videoyu bitirelim mi? Ha?
Bundan sonra senden bunu oynuyor ya. Ben ismini de değiştiremeyeyim ama daha.
Tamam. Bitiriyorum ha videoyu. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar.
Kapatak mı?
Abone olmayı unutmayın. O kadar. Bir de like atın bitti.
Dur dur dur. Evet. iki bin on iki. <laughs>